Selamlar. Ekonomik anlamda fırtına gibi bir haftayı geride bıraktık diyebiliriz. Hem piyasalarda hem ekonominin kendi içinde raporlar geldi, açıklamalar oldu, veriler açıklandı. Bunların hepsinin üzerinden geçelim. Bir kere bu haftanın en önemli meselelerini şöyle sıralayacak olursak, haftanın başında Bank of America'dan bankacılıkla ilgili bir rapor geldi ve bu raporun da piyasalar üzerinde, özellikle bankalar üzerinde etkileri oldu. Arkasından yetmedi, işte haftanın sonuna doğru BNP Paribas'dan bir rapor geldi. Daha da önemlisi arada S&P Türkiye'nin not görünümünü değiştirdi. Yukarı doğru güncelledi. Az sonra konuşacağız. Belki de en önemlisi, bana göre en önemlisi Mehmet Şimşek'in TRT Haber'de çok önemli açıklamaları oldu. Bunların da tabii ki sonuçları oldu ve olmaya devam edecek. Şimdi isterseniz her hafta olduğu gibi öncelikle bir verilerle başlayalım. Ondan sonra da bu haberlerin etkilerine geçelim. Efendim işte bu hafta dolarda daha önceki haftalardan farklı olarak normalde dolar biliyorsunuz %1-1,5 haftalık değişirdi ya da 0,5 ile 1 arasında. Bu hafta o da olmadı. 28.90'dan kapattık. Neredeyse yatay diyebiliriz. Dolayısıyla şimdi mesela önümüzdeki hafta pazartesi günü hemen enflasyon açıklanacak ve bu enflasyon verilerinde beklentiler 3 civarında. %3 gelen enflasyona rağmen kurda hiçbir hareket olmaması işte bu daha önceki haftalarda bahsettiğim reel değerlenmeyi de beraberinde getiriyor. Demek ki bu hızlanmış olabilir. Yani bu her hafta enflasyon ya da enflasyona yakın dolardaki değer kaybı meselesi ya da TL'deki değer kaybı diyelim, doların yükselme meselesi biraz geride kalmış olabilir. Bu bir değişiklik olabilir. Buna dikkat. Onun yanında Euro %0,4 değer kaybetti bu hafta. Bunun sebebi çarşamba, perşembe, cuma yaşanan olaylar ve Euro dolar paritesinin aşağı doğru gelmesi. Az sonra küresel tarafta buna bakacağız. Gram altında 1858'den 1925'e geldi. Haftalık yükseliş %3,6 oldu. Burası önemli çünkü altın bu haftanın en fazla kazandıran enstrümanlarından bir tanesi oldu. Şimdi hal böyleyken bizim borsa tarafında ne oldu diye bakacak olursak açıkçası en son söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Bu kadar olumlu haber gelmesine rağmen bu kadar Türkiye'nin geleceğe ilişkin durumunun küresel piyasalar tarafından da kabul edilmesine ya da olumlu görülmesine rağmen borsanın hala hiçbir yere de gitmemesi hakikaten ciddi bir soru işareti yaratıyor. Çünkü borsayı yukarı çeken etkenler var, aşağı çeken etmenler var diyelim. 0,83 yükselişte 8026'da kapattık ki mesela Cuma günü çok daha sert bir yükseliş olma beklentisi içerisindeydi herkes ki öyle de başladı gün. Çünkü S&P'nin not görünüm güncellemesi hiç de az buz bir şey değil. Ama ona rağmen yükseliş çok sınırlı oldu. Patinaj konusu devam ediyor.
Ve her yükseliş bir satış fırsatı olarak görülüyor. Bankaların tabii ki ön planda olduğu bir hafta oldu. Hem hafta başında hem de haftanın sonuna doğru gelen raporlar hep bankaları önceleyen raporlardı ya da ona yarayacak şeylerdi. Açıkçası burada şu hikaye var. İşte efendim yabancı gelecek Türkiye'ye, yabancı geldiğinde de en likit olan enstrümanlar, hisseler hangileri? İşte bankalar, onun için bankalara hisseleri alınacak. Onun için de biz şimdiden alalım ki zamanında hisseler yükselince buradan fayda sağlayalım. Yani bankalara yabancının falan girdiği yok pek ama yabancı girecek umuduyla bankaları alan yerliler var. Fakat gerçi bu hafta yabancı girişi de oldu, onu az sonra söyleyeceğim ama yine de bu kadar yükselmesinin nedeni bir miktar yerlinin yabancı gelecek umuduyla bankaları alması daha önce de olmuştu. Zaten bankalardaki yükselişle beraber bakın BIST 100 0.83 yükselmesine rağmen BIST 30, yani bankaların da içinde olduğu %1.98 yükseldi. Arada böyle bir fark var. Sektörel olarak baktığımızda en çok yükselen sektör %6.67 ile az önce söylediğim gibi banka oldu. İkinci kimya geldi 4.55. Ondan sonra arada ciddi bir makas var. Üçüncü %1.63 de sadece maden. Dördüncü 1.58'de iletişim. Beşinci ise 0.51 yükselişle orman kağıt basım sektörü oldu. Peki en çok düşenlerde ne var? Geçen haftanın en çok yükselenleri bu haftanın en çok düşenleri arasında finansal kiralama ve factoring var. %8.07 düştü. Sigorta %6.76. Bunu artık kar satışı mı dersiniz, ne dersiniz? Onu her analistin kendi inisiyatifine bırakıyorum. Turizm 3. 4.61 düştü. Elektrik yine orada düşüş devam ediyor. 4.13, %4.13. %3.19'da da ticaret en fazla düşen sektörlerde 5. sırada yer aldı. Peki şöyle şirket bazında baktığımız zaman BIST 100'ün içinde en fazla yükselen şirketlerden birinci sırada Ege Endüstri geldi. %26-29. İkinci Konya Çimento %20'ye yakın. Üçüncü Sasa. Sasa geri döndü. %18,54'lük bir yükseliş var ki zaten sinayi sektöründe yukarı doğru taşıdı. Yapı Kredi 11,22 ile dördüncü. Beşinci ise Sasa'nın kardeşi Hektaş 10.41'de o yükseldi. Şöyle 6. 7. 8. sıraya geldiğimizde aslında İş Bankası'nın garantiyi falan görüyoruz ama onları söylemiyorum. En çok düşenlerde ilk sırada MIA Teknoloji var. Biliyorsunuz her hafta sıralamaya neredeyse giriyor. Oyak Çimento var. 10.21 ile düşüşle kapattı bu hafta. Oyak Çimento'nun enteresan bir hikayesi vardı. Tayvanlıların Oyak Çimento'nun belli bir miktardaki hissesini alma meselesi var. Aldılar yani. 740 milyon dolarlık bir Türkiye'ye yabancı girişi var. Ama o hisse alım fiyatıyla Oyak'ın o andaki borsadaki fiyatı arasında bir miktar iskonto olduğu konuşuldu. Onun için Fiyatta %10'luk bir geri çekilme var. Üçüncü sırada Borusan 9.06, dördüncü Akfen yenilenebilir %9, beşinci de Kocaer Çelik var biliyorsunuz 7.88 ile düşüşle kapattı bu hafta. Şimdi şeyler böyleyken, hisse senetleri böyleyken fonlar tarafında ne oldu ona da bir bakalım. Açıkçası ya da önce fonlara geçmeden önce şu küresel tarafta çünkü fonları etkileyen fiyatlamalar oldu, ona bir bakalım. Bu hafta aslında haberler tarafına da biraz gelecek olursak önemli veriler de vardı yurt dışında. Onlardan bir tanesi Amerika'nın PCE verisiydi. Bu bir enflasyon verisi, kişisel harcamalar enflasyonu. Burada Fed bu veriye dikkat ediyor. Pozitif geldi. Yani enflasyonun artık kontrol altına alınmış imajı verdi bu veri bize. Öyle söyleyelim. Ne kadar derseniz yıllık %3,5. Daha da önemlisi son 6 ayın enflasyonunu alıp bunu yıllıklandırdığınız zaman %2,5'luk bir enflasyonla karşılaşıyorsunuz. Bu da zaten biliyorsunuz Fed'in %2'lik bir enflasyon hedefi var. Oraya yaklaştığımızı gösteriyor. Diğeri de Euro bölgesi enflasyonu önemli veriydi. O da %2,7 beklenirken %2,4'e geldi. Demek ki Avrupa'da da enflasyonla mücadelede düşen enerji fiyatlarının etkisiyle sonuca yaklaşılmış gibi gözüküyor. Zaten bu Euro bölgesinde düşen enflasyonla beraber ECB'nin adımlarının da aynen Fed'de olduğu gibi buna mukabil gelişeceği düşüncesiyle Euro dolara karşı biraz değer kaybetti. Ama tabii ki bunların, yani bu ne demek istiyorum? İşte faizleri daha rahat indirebiliriz enflasyonla mücadelede eğer başarı kazandıysak. Eğer faizleri indirirsek bizim para birimimiz daha fazla değer kaybeder ihtimali var piyasada. Zaten bunun için Euro ile dolar değer kaybetme konusunda yarıştı bu hafta. Neye karşı? Altına karşı. Altın, gümüş bunlara karşı çok yükseldi. Asıl meselenin özü burada yatıyor. Peki ABD 10 yıllık tahvil faizleri bu kadar hengame arasında ne oldu? 4.47'den 4.21'e geldi. İşte düşen enflasyon düşme ihtimali karşısında. Bu çok önemli bir gelişme. Çünkü henüz 5 hafta önce ABD 10 yıllık tahvil faizleri %5'ti. Bugün 4.20. Dolayısıyla bu kadar büyük, büyük bir fark aslında bu. Olaya yakın olmayanlar için söyleyeyim. Ve bunda da işte sebep az önce bahsettiğim şeyler. Açıkçası Fed tarafından da güvercin mesajlar geliyor ve artık faiz indirimlerinin şöyle Mart-Nisan gibi başlayabileceğini, artı 2024 içinde de şöyle 4 faiz indirimi falan görebileceğimizi piyasa yavaş yavaş fiyatlamaya başladı. Onun için zaten ABD 10 yıllıkları da düştü. Dolar endeksi 103.40'dan 103.27'ye geldi. Burada pek bir hareket yok. Tahvil faizleri bu kadar düşmesine rağmen burada bir hareket olmamasının nedeni işte az önce bahsettiğim dolar endeksinin önemli bir bileşeni euro olduğu için orada da faizler geri geldiği için birbirini Nötralize etmiş gibi gözüküyor. Euro dolar paritesi de az önce bahsettiğim gibi 1.0939'dan 1.0881'e geldi. Yani işte o Avrupa enflasyonunda iyi gelmesiyle Euro dolara karşı değer kaybetti. Aşağı doğru gidiş gördük. Altında ons altın 2002 dolardan 2071 dolarlara geldi. Bunlar neredeyse tarihi yüksek seviyelere yakın. Yükseliş %3,45 haftalık yükseliş. Gümüş de 24.30'dan 25.42'ye geldi. Burada da yükseliş 4.61. Peki Brent petrolde ne var? 80.48'den 78.90'a geldik. Halbuki bu hafta OPEC'ten, OPEC Plus'tan açıklama geldi. İşte 1 milyon varillik bir arz kısıntısına gideceğiz günlük diye. Ama bu beklentinin biraz altında kaldığı için hem de zaten petrole talep Çin tarafından vesaire pek kuvvetli olmadığı için petrol toparlanmakta güçlük çekiyor. İşte 80 dolarların da altına gelmiş olduk. Bunlar tabii ki hem enflasyonla mücadele için hem de bizim gibi petrol ithalatçısı ülkeler için olumlu haberler. S&P 500'ün de 0.79 yükselerek 4595'ten kapattığını gördük. Şimdi hemen buradan fonlara döneyim çünkü buraya bağlayacağım. Az önce bahsettiğim o gümüşün yüksek artışıyla beraber gümüş fonları da haftayı en fazla artışla kapatan fonlar oldu. 2 hafta önce de benzer bir durum yaşamıştık hatırlarsınız. Buradaki yükseliş %5-6'lar seviyesinde oldu. Onun dışında da şu yurt dışı hisselere, blockchain teknoloji hisselerine yatırım yapan fonlarda da bu hafta olumlu ayrışmalar olduğunu gördük. En çok düşenlerde peki? En çok düşenlerde de bizim Borsa İstanbul'un yan kağıtlarına, BIST 100 dışı hisselere yatırım yapan biliyorsunuz fonlar var. O fonlarda da en fazla düşüş olduğunu gördük. %4'ler civarında bir düşüş görüldü. Peki bizim her hafta yakından takip ettiğimiz diğer bir unsur, bunu hem S&P'nin not görünüm değişimini hem de Mehmet Şimşek'in açıklamalarına bağlayacağım ki bence çok önemli. KKM, rezerv vesaire onları biliyorsunuz her hafta takip ediyoruz. KKM'deki düşüş sürüyor. Bu hafta, yani tabii ki bu hafta derken önceki hafta 24 Kasım haftasını her perşembe alıyor. Yani bir önceki haftayı alıyoruz. Düşüşte biraz yavaşlama var. 29 milyar liralık yine de düşüş var. Ve 2.7 trilyon liraya geldik burada. 95.2 milyar dolar. Burası çok önemseniyor. Çünkü KKM üzerinde oturduğumuz bir bomba patlamaması için çok uğraşılıyor. Brüt rezervlerde çok ciddi artış var. Burası zaten en önemli kısımlarından bir tanesi. 2.1 milyar dolarlık artışla 136,5 milyar dolara geldik. Net rezervlerde de yine artış var. 35.8 milyar dolara yükseldi. Burası önceki hafta 29 milyar dolardı. Ve swap düşürmüş haliyle eksi 51 milyar dolara geldik. Burada da toparlanma başladı. Özellikle brüt rezervlerde Mayıs'ın sonundan, yani seçimlerden beri 38 milyar dolarlık bir yükseliş var ki bu muazzam bir rakam. Yabancı da hisse senedinde ve devlet iç borçlanma senetlerinde alıcı tarafa geçti. 215 milyar dolar hisse senedi, 97 milyon dolar da devlet iç borçlanma senedi aldı ki 2 hafta önce de 100 milyon doların hafif üzerinde bir alım vardı buradan biliyorsunuz.
Bir diğer iyi haber, parite etkisinden arındırılmış döviz tevdiat hesabı yurt içi yerleşiklerin 1 milyar dolar düştü. Toplamda 176 milyar dolara geldik. Niye önemli? Çünkü hem KKM çözülüyor hem bir taraftan da KKM'den çözülen para döviz tevdiatına gitmiyor. Normal vadeli mevduata gidiyor. Çünkü biliyorsunuz faizlerimiz yüksek. Bunların hepsini bir arada zaten yanlış hatırlamıyorsam Perşembe günü olması lazım. Sayın Bakan Mehmet Şimşek bunların açıklamalarını yaptı. TRT Haber'de katıldığı programda kendisini anlatma fırsatı buldu. Bence o programa katılmasının birkaç tane sebebi vardı. Çünkü birkaç tane olay hem zaten program iyi gidiyor, orta vadeli programa bağlıyız. Bunu teyit etmek, bunun mesajını vermek. Hem de iki tane unsur vardı. Bunlardan bir tanesi Sayın Şimşek efendim işte yerel seçimlerden 31 Mart'tan sonra Türkiye yabancı akımı olacak, yabancı yatırımcı akışı olacak diye açıklama yapmıştı. Bu piyasa tarafından şimdi herhangi bir yabancı akışı yok. Şeyden sonra, seçimden sonra olacak şekilde algılandı. Bir kere bunun bir yanlış anlaşılma olduğunu düzeltmek için bence o programa çıkmış ve dedi ki şu anda zaten yabancı Türkiye'ye geliyor az çok ama seçimden sonra daha da hızlı gelecek. Yani henüz gelmiyor değil. Bu önemli. Bir de ikincisi biliyorsunuz geçen hafta torba yasayla beraber özellikle yabancı para hisselere ya da yabancı para enstrümanlara yatırım yapan fonlar ya da yabancı para fonlarda %40'a kadar gelir vergisinin yükseltilme yetkisi Cumhurbaşkanı'na verilmişti. Orada bir panik unsuru oldu. İşte ona ilişkin de açıklamalarda bulundu. Dedi ki yani oraya %40'a yükseltilmesi kesinlikle de o verginin oraya kadar yükseltileceği anlamına gelmez. Sadece bu bir yetki verilmişti. Biraz piyasayı teskin etmeye çalıştı açıkçası bu anlamda. Tabii ki bunlar yanında asıl önemli mesajları da işte biliyorsunuz rezervlerdeki yükselişe dikkat çekti. KKM'nin çözülmesine dikkat çekti. Orta vadeli programın işliyor olmasına dikkat çekti. Ama orada iki tane, üç tane çok önemli unsur var. Onları sizlerle paylaşayım. Bir tanesi dedi ki yurt içine mal üreten üreticiler kusura bakmasınlar biraz zorlanacaklar. Çünkü biz özel tüketimi kısacağız, talebi daraltacağız. Bu da ne demek? Demek ki faizler yüksek kalmaya devam edecek. Demek ki kredi genişlemesi olmayacak. Demek ki ücretlerdeki artışlar da o talebi stimüle etmeye yetmeyecek. Dolayısıyla özel tüketimin kısılacağının mesajını verdi bir. İkincisi de ihracata mutlaka yönelin dedi. Ama orada şunu da söyledi. İhracata yöneleceksiniz ama ihracat pazarlarımızda da biraz sıkıntı var. Onu biz de biliyoruz çünkü biliyorsunuz 2024'te Avrupa en fazla %1 büyüyecek gibi gözüküyor. Öyle olunca da biraz zorlanacağınızı biliyoruz ama orada birkaç tane noktaya parmak bastı. Bir tanesi, siz pazar payınızı arttırın o zaman. Yani eğer ilgili ülkeler büyüyemiyorsa o ülkelerdeki pazar payınızı arttırın. İkincisi de verimliliğinizi arttırın. Başka türlü biz sizi ihracatta ancak işte ucuz krediyle vesaire destekleyeceğiz. Onu da söyledi. Önemli paketler var ama kurla şunla bununla desteklemeyeceğinin mesajını, yani değersiz TL meselesinin olmayacağı mesajını orada net bir şekilde vermiş oldu. Onun için bunu hem iş yapanlar, sanayi ile ilgilenenler, ihracatçılar için önemli altını çiziyorum. Hem de ilgili sektörlere yatırım yapan hisse senedi yatırımcıları için bu mesajın altını çiziyorum. Önemli. Onun yanında bir de S&P'nin not artırımı biliyorsunuz. B bizim notumuz ve bunun B olarak teyit edildi. Görünümü durağından pozitife çevirdi. Burada takvimde olmayan bir not değişimi oldu. Bu önemli. Burada iki tane ana unsura dikkat çekiyor. Bir tanesi Merkez Bankası'nın rezervlerindeki artış bunu sağlamış. Diğeri de biliyorsunuz bizim hem bütçe açığımız var hem cari açığımız, dış ticaret açığımız da var. Bunların aslında bir miktar sönümlendiğini, bir miktar yönetilebilir yerlere geldiğini söylüyor S&P. Aslında burada cari açığa biraz da dikkat çekiyor. Biliyorsunuz zaten bu programın ana amaçlarından bir tanesi de o cari açığın düşürülmesi. Ama bunu neyle kıyaslıyor? Kısa vadeli yabancı para borçlarıyla kıyaslıyorlar. Sonra ertesi gün Bloomberg HT'de de yine bir yetkili bununla ilgili açıklamalarda bulundu. Bir not arttırımı gelir mi? Herhalde 2024'te çok rahatlıkla Türkiye not arttırımlarıyla karşı karşıya kalacak. CDS'lerimiz de yatay seyir devam etti bu hafta. 335'teyiz. Burada daha aşağı doğru gidiş söz konusu olabilir ilerleyen dönemlerde. 2 yıllık tahvil faizleri de %40 civarında. Buradaki sert yükseliş artık durmuş. Hatta şöyle 1-1,5 puan da geriye gelmiş durumdayız. Demek ki bakın faizler yükseldikçe bazı faizler de aşağı getirilebiliyor risklilik düştükçe. Bu mühim. Bir diğer önemli mesele dövizden dönüşümlü kur korumalı mevduata ilişkin bir tebliğ yayınlandı ve o tebliğde diyor ki en minimum en az politika faizi kadar belirleyebilirdiniz dövizden dönüşümlü kur korumalı mevduat faizini. Onu değiştirdik. Politika faizinin %85'i kadar minimum belirlemeniz lazım diyor. O da işte şu anda 0,85 çarpı 40. Tam olarak rakamını bilmiyorum. 35'in biraz üzerine geliyor herhalde. Dolayısıyla artık bu dövizden dönüşümlü kur korumalı mevduat da dahil olmak üzere buranın iyice erimesi için elinden geleni yapıyor otorite. Yatırım yapacaklar da buna dikkat etsinler. Tabii ki bu kadar olumlu şeyin yanında her şey olumlu değil. Olumsuz etkilenen şeyler de var. Bir tanesi biz vatandaşlar. İkincisi hisse senetleri. Gördüğünüz gibi o kadar olumlu şeye rağmen bir yere gitmiyor. Üçüncüsü de imalat şirketleri. PMI açıklandı. Taze veri. Kasım'ın PMI'yi 48.4'ten 47.2'ye geldik. 50'nin altı biliyorsunuz eşik. 50'nin altında işler kötü gidiyor demek. 47.2. Ya her şeyin bir bedeli var. Şu anda uygulanan politikada da bunun bedelini bu şekilde ödüyoruz. Aynı zamanda bir de İTO biliyorsunuz ücretliler İstanbul enflasyonunu açıklıyor.
Pazartesi günü açıklanacak TÜİK enflasyonundan önce önemli bir gösterge. Aylık %3,69, yıllık %73,89. Bu da çok yüksek tabii ki. Bu enflasyonla mücadele konusunda nasıl başa çıkacağız? Açıkçası o ekonomi otoritelerini kara kara düşündürüyor. Bir de 3. çeyrek büyüme verisi geldi. %5,9 büyüdü Türkiye. Ama tabii artık o çok geride kaldığı için çok üzerinde durmuyorum. Genel olarak hikayeler böyle. Tabii ki sadece benim anlattığım piyasalar ekonomi meselesi değil, aynı zamanda Türkiye'nin gündemini ekonomiyle ilgili sarsan önemli bir mesele var. O da işte biliyorsunuz Denizbank, Seçil Erzan vesaire hikayesi. Orada bir şeyin altını çizmek isterim. Bu hafta Dünya Gazetesi yazında da bunu belirtmiştim. Bizim burada konuştuğumuz fonlar anlatıyorum ya size her hafta, işte şu fon düştü, bu fon düştü. O fonla bu anlatılan fonun hiçbir alakası yok. Bizim anlattıklarımız size bildiğiniz SPK'nın lisansıyla işlem yapan portföy yönetim şirketleri tarafından değerlendirilen fonlar. Dolayısıyla bunlar çok güvenli yatırım araçları. Onun için bu fonla oradaki fonu birbirine karıştırmayın ve bankacılık teamülleri dışında da hareket etmemeye, kayıtlı paralarınız üzerinden kayıtlı bir şekilde piyasa getirilerine paralel getiriler beklentisiyle yatırımlarınızı yönlendirmeye çalışın. Aksi takdirde tatsız sonuçlarla karşılaşabiliriz. Evet, benden bu haftalık bu kadar efendim. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.